Evet, soğan hasatı yapıyoruz.
Özellikle verimli arazilerin ciddi anlamda suyla buluşmasından sonra Malatya'da her türlü tarım ürünü üretmek artık mümkün. Özellikle Malatya bölgesel olarak önemli barajlar inşa edildi. Bu barajların inşasıyla beraber de tabii bu sulanabilir arazilerin tamamı suyla buluştu. Yazıhan bölgemiz özellikle biliyorsunuz son yıllarda ayçiçeği üretiminde de farklı ürünlerin üretiminde de ciddi anlamda bir ön plana çıktı ama şimdi özellikle Akçadağ Ören bölgemizde de bu yıl önemli miktarda bir soğan üretimi gerçekleştiriyoruz. Burada da yaklaşık 250 hektarlık bir alanda bu yıl soğan dikimi gerçekleştirdik. Ve şu anda tabii dönüm başına da burada 4 tona yakın da verim elde ettik. Tabii bunlar aslında son yıllarda dünyada tarımın ne kadar önemli olduğunu her fırsatta herkes dile getirmeye çalışıyor. İnsan hayatının sürdürülebilir faktörlerinden önemlisi üretmektir, tarımdır. Dolayısıyla burada da Malatya önemli bir tarım şehri. Sadece belirli ürünlere bağlı kalmak çok da doğru değil. Devletimizin özellikle bu inşa ettiği barajlardan kapalı sulama sistemleriyle beraber de hem suyu verimli kullanmak hem de o özellikle boş arazilerin verimli bir şekilde üretime dönmesini de sağlamak gerekiyor. Biz de özellikle ticaret borsası olarak bu tür tarımsal faaliyetlerde de öncülük etmeye çalışıyoruz. Geçen yıl çilek dikimi gerçekleştirdiğimiz veya 3 yıl boyunca verim alınan, 4 yıl boyunca verim alınan bazı arazilerden aslında toprak ciddi anlamda gübreyle, suyla buluştuktan sonra da yeniden bir verime dönüyor. Böyle de olunca tekrar oralarda bu defa soğan ekimi gerçekleştirerek verim almaya çalıştık. Ama bu yılki ilk hasatımızı da gerçekleştirdik. Dolayısıyla burada artık şunu da gördük. Malatya'da her türlü tarım ürününü yetiştirebilmek gerçekten Şu anda bir fırsata dönüştü. İklim buna uygun. Yani aslında iklimin bu değişikliğini avantaja, fırsata çevirmek gerektiğini görüyoruz. Soğan da bu yıl ilk hasatını gerçekleştirdiğimiz bir ürün. Önemli miktarda da bir verim sağlandı. Ama bu önümüzdeki yıllarda daha yüksek miktardaki geniş arazilerde baraj sularıyla buluşturup özellikle verimli su kullanımı ile ilgili de gereğini yaparak ciddi anlamda bir üretim gerçekleştirmeyi planlıyoruz. İnşallah bu yılki verimimiz önümüzdeki yıllara da ışık tutacak. Malatya çiftçisi de önemli bir miktarda hem ekonomik gelir sağlamış olacak hem de ülkedeki özellikle bu tarım ürünlerindeki yaşanan sıkıntıları da zorlukları da ortadan kaldırmış olacağız.